Evet oyun delisi izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlere Flappy TURABİ adlı oyunu oynayacağım arkadaşlar. Bu Survivor'daki Turabi, bildiğimiz Turabi. Bunu e, Flappy Bird haline getirmişler. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Yani Flappy Bird'ün sadece Survivor'daki engeller, kütük engelleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Flappy Bird'ün aynısı, sadece dediğim gibi Turabi'ye uyarlamışlar arkadaşlar. Ama güzel olmuş ya. Evet, sesini aç- açacağım arkadaşlar. Da, konuşma yok herhalde ya. Evet arkadaşlar, konuşma yok. Yes diyelim. Ses eklememişler arkadaşlar. Bu yönde kötü olmuş. Mesela bir iki böyle atarlı giderli bir söz ekleseler güzel olurdu Turabi'nin ağzından. Ha, ses var da çok az çıkıyor arkadaşlar ya ses. Niye öyle bilmiyorum ama çok az bir ses var. Ben bile zor duruyorum şu an şahsen. Oyun böyle arkadaşlar. Güzel bir oyun. Turabi hastaları için tavsiye edebilirim. Da sesini az yapmışlar ya. Evet arkadaşlar. Bu oyun gördüğümüz gibi bu şekilde e, güzel bir oyun oynamanızı e, dilerim. Tavsiye ederim. E, iyi günler arkadaşlar. Görüşürüz. Yanlış yere girdim amına koyayım ya. Heh. Görüşürüz arkadaşlar.